Bugünkü videomuzun konusu Soğuk Savaş döneminde Sovyetlerin icat ettiği bir uçak ile alakalı. İyi seyirler arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Soğuk Savaş'ın en sert geçtiği günlerde Amerikan uydusu Corona'nın Sovyet topraklarında çektiği bu fotoğrafla NATO adeta buz kesti. Sovyetler Birliği'nin Hazar Denizi kıyısında bulunan ve tanımlanamayan bu cisim yaklaşık yirmi beş yıl boyunca Amerika'nın ve tüm Batı bloğunun uykularını kaçırmaya yetti. Bir uçaktan daha kısa kanatlara sahip olan ancak uçaktan daha hızlı hareket eden, üstelik o güne kadar hava radarlarına asla yakalanmamış bu tanımlanamayan cisim Sovyetlerden gelmesi muhtemel bir nükleer saldırının aracı olabilir ve bütün Kuzey Atlantik'i haritadan silebilirdi. Amerikalıların Hazar Denizi canavarı adını verdikleri bu Sovyet aracının icat edilme sebebi Hazar Denizi'nden binlerce kilometre uzakta olan Latin Amerika topraklarıydı. bin dokuz yüz altmışlarda Latin Amerika'da baş gösteren yoksulluk, yolsuzluk ve sınıflar arası eşitsizlik gibi nedenlerle artan sol eğilim devrimci örgütlenmelere yol açmaktadır. Bu örgütlerin başrolünde ise doğal olarak Sovyet ajanları yer almaktadır. Ancak Latin Amerika orduları Amerika güdümünde olmaları sebebiyle sol hareketler çok sert şekilde bastırılmakta, işkence ve toplu ölümler gerçekleşmekte, Sovyet ordusu ise buna karşı hiçbir hamlede bulunamamaktadır. Sovyetlerin Latin Amerika'ya askeri müdahalede bulunamamasının temel sebebi Atlantik ve Pasifik okyanuslarının her ikisinin de Batı kontrolünde olmasıdır. Sovyet askerlerini taşıyan uçak ya da gemilerin bu sahalarda vurulma riski çok yüksek olduğu için Latin Amerika'ya doğrudan muharip asker sevkiyatını kolay kolay göze alamaz Sovyetler. Nitekim bin dokuz yüz altmışlarda yaşanan Ekin füzeleri krizinde de Sovyet askeri gemilerini batırma tehdidinde bulunan Amerika istediğini alarak kalkar masadan. Buna karşın Amerika, Kuzey Atlantik sahası bütünüyle kendi kontrolünde olduğu için Batı Almanya, İtalya, Yunanistan ve Türkiye gibi müttefiklerine serbestçe silah sevkiyatı yapabilmekte, bu ülkelerde kurduğu ileri karakollarla Sovyetleri abluk altında tutabilmektedir. Sovyet yönetimi bu eşitsizliği Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda birçok defa gündeme getirmesine karşın oylamada çoğunluğu sağlayamadığı için siyasi çözümü asla elde edemez. Sovyet yönetimi bu beyhude çabada ısrar ederken sorunun siyasi değil teknolojik çözüme ihtiyaç duyduğunu düşünen birisi vardır perde gerisinde. Bu kişi Rus aerodinamik profesörü Rostislav Alekseyev'dir. Alekseyev'e göre Sovyetlerin ihtiyacı olan askeri sevkiyat için izin almak değil, Batı radarlarına takılmadan Latin Amerika topraklarına ulaşabilecek nakliye araçları üretmektir. Alekseyev üzerinde yıllarca çalıştığı Ekranoplan adı verilen ve bir de örneğini ürettiği bu mucize aracı bin dokuz yüz altmışlarda yapılan Komünist Parti toplantısı Başkan Kruşçev'e sunar. Kruşçev eski dostluğu olması sebebiyle Alekseyev'i dinler ve projesini hayata geçirme kararı alır. Alekseyev projesini geliştirmek için kendisine bir deniz sahası ve yeterli ödenek tahsis edilmesini talep eder. Kruşçev talepleri kabul eder. İstediği deniz sahasının kendisine açılacağını söyler. Bütçe olarak da açık çek sunar. Proje kozmik gizlilik derecesinde olduğu için çalışmaların Batı'nın kesinlikle görüntü ve istihbarat alamayacağı bir bölgede yapılması gerekmektedir. Bu bölge kapalı bir havza olan ve uluslararası suların bulunmadığı Hazar Denizi'dir. İlk ekranoplan bin dokuz yüz altmış iki yılında suya indirilir. Tıpkı gemiler gibi yüzmekte ancak aynı zamanda suyun hemen üzerinde bulunan sürtünme katsayısının çok düşük olduğu muazzam kararsız bölgede uçaklarda kullanılan turbo motorlar sayesinde havayı delerek ilerler. altı yüz elli kilometre hıza ulaşabilen ekranoplan bin dokuz yüz altmışlarda üretilen tüm uçaklardan daha hızlıdır. Deniz seviyesinden on beş yirmi metre yüksekte ilerlediği için hava radarları tarafından tespit edilmesi imkansızdır. O dönem Amerikan zırhlılarındaki güdümlü füzeler denizden havaya ateşlenebildiği için ekranoplan bu menzilin dışındadır. Çok hızlı hareket ettiği için zırhlılarda bulunan top menzilinden de kolayca kaçabilmektedir. Diğer taraftan hareket halindeyken su yüzeyine temas etmediği için denizaltı radarları tarafından da yakalanamayan bu dev cisim Almanların İkinci Dünya Savaşı'nda kullandıkları U-botlardan sonra Amerika'nın Atlantik'teki yeni kabusu olmaya adaydır. O dönem imal edilen en büyük uçak olan Boeing yedi yüz kırk yediden dahi büyük olan ekranoplan mühimmatlarıyla birlikte altı yüzden fazla asker veya en az elli tank taşıyabilme kapasitesindedir. Bu veriler on ekranoplandan oluşan bir filonun on beş saatte hiçbir radara takılmadan Latin Amerika kıyılarına bir Kızıl Ordu tümeni taşıyabilmesi anlamına gelmektedir. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde Alekseyev projesini daha da geliştirerek ekranoplanı sadece nakliye değil aynı zamanda muharebe aracı olarak tasarlar. Ekranoplan üzerine monte edilen uzun menzilli füzeler Hazar Denizi'ndeki hedefleri yüzde yüze yakın isabetle vurmayı başarır. yetmişlerden sonra nükleer başlık monte edilmeye başlanan ekranoplan ilk açık deniz seferine hazırlandığı sırada sürpriz bir ödenek kesintisi sebebiyle kızağa çekilir. Brejnev'in başkanlığa gelmesinin ardından Kruşçev'in kadrolarına tüm pozisyonlardan aşama aşama el çektirilmiş, Kruşçev döneminde yapılan projeler iptal edilmeye başlanmıştır. Ekronoplana yapılan yatırımın atıl ve geri dönüş sağlamayacağını düşünen Brejnev, o güne kadar on milyarlarca ruble yatırım yapılan bu projenin ödeneklerini büyük oranda keser. Ödenek yetersizliği altında bin dokuz yüz seksen yılına kadar çalışmalarına devam eder Alekseyev. Ancak açık denize açılma hayalini gerçekleştiremez. Hazar Denizi'nde kullanılan ekranoplanların bakımsızlık yüzünden arıza vermeye başladığı bin dokuz yüz seksende bir eğitim kazası sonucu hayatını kaybeder. Alekseyev'den sonra ekranoplan projesi de ölmüş ancak mezara Görülmemiştir. Soğuk Savaş'ın sona ermesinin ardından Hazar'a gelen Amerikalıların ilk işi yirmi beş yıl önce uydudan izledikleri bu gizemli canavar hakkında araştırma yapmak olur. Ancak kendilerini paslı birkaç hurda yığınından başka karşılayan olmaz. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.